Herkese merhaba. E, TesterYou'nun podcast serisine hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Burak. Hoş geldin. Burak Kırşan kimdir?
Nasılsın İrem?
<laughs> Ben iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Sağ ol, ben de iyiyim. Ee, Burak Kırşan kimdir? Burak Kırşan e, şu an e, bir şirkette U X Lead olarak çalışıyorum.
Hı hı.
E, İdefix şirkette biliyorsundur. Biliyor musun bu arada İdefix'i?
Biliyorum, alışveriş yapıyorum. Hatta son zamanlarda e-ticaretimsi bir şeye döndü galiba tamamen kitabı bırakıp.
Aa, evet, eskiden kitap yapıyordu. Ee, şimdi tamamen pazar yeri. Bir senedir pazar yerinde e, ya olduğundan beri e, ben de bu ekibin içindeyim aslında. Pazar yerine döndüğünden beri. Tamamen bir markayı aslında bambaşka bir boyuta değiştirdi, yönlendirdi diyebilirim burada. Ee, burada tasarım U X e, departmanında tasarım e, ve kullanıcı deneyimini arttırmaya yönelik işte e, bazı e, işlemler yapıyoruz aslında. Tamamen ona odaklandım. E, iki marka var ama D N R'a da bakıyorum. D N R'ı da biliyorsundur. Sevdiğimiz bir e, marka. Evet. E, öyle. Yaklaşık bir buçuk sene oldu. Buradayım.
Anladım. Peki e, akademik taraftan biraz bahseder misin? Ne okudun? Nasıl bu tarafa geldin? U I U X'e e, ilerlemeye nasıl karar verdin?
E, tabii. E, ya ben grafik tasarım istiyordum hep. Yani en başından beri. E, o yüzden biraz uzun sürdü benim okula girmem. İki senemi falan aldı.
Hı
Çünkü e, kazanamadım başta ve e, aslında grafik tasarımı kazanamadım. Heykel olmuştu. E, fakat onu istemiyordum. En sonunda grafik tasarım mezunu olarak çıktım. E, ve okul bittikten sonra hemen iş hayatına başladım. Aslında e, web ve U X yoktu hiç. E, aklımda yoktu yani. Böyle bir kavramlar. U I, U X hiç yoktu. Çünkü işte grafik tasarım okuduktan sonra e, standart işlere yönelirim diye düşünüyordum.
hı.
E, belki çizgi film, animasyon. E, ama o da olmadı. Sonra işte web e, tasarım yapan bir ajansa başladım. Yaklaşık beş buçuk senemi geçirdim burada. Burada bayağı sağlam işler yaptım. Yani kendi kariyerim açısından, işte hem şirket kariyeri açısından güzel işler çıkardık. Tefal Shop'la ödül almıştık mesela Altın Örümcek'te e, deneyim açısından e, güzel bir ödül almıştım. Yani o benim için güzel bir başarıydı mesela. Dediğim gibi ilk okuldan mezun olduğumda e, başladığım için birazcık o şirkette büyüdüm gibi oldu aslında. E, bu da beni mutlu etti. Hala görüştüğüm insanlar var e, çalıştığım çevrede.
Ee, öyle aslında başladık. Sonra birazcık şey yaptı artık, hani, e, değişik bir alana girme yönelim, yöneliminde bulundum. O arada işte U X kavramıyla tanıştım aslında. Çünkü ben bu sektörde yaklaşık onuncu senem şu an. E, o zamanlar çok fazla böyle şey değildi, etkin değildi. Photoshop'la tasarımlar yapıyorduk. <laughs> E, o yüzden, e, onunla baş, tanışmaya başladıktan sonra böyle startup'lara yöneldim. E, startup'larda da, e, kendimi hani geliştirebileceğimi inandığım bir startup'tı mesela. Çünkü bambaşka, e, bir yapısı vardı onun. Çocuklarla alakalı, çocuk kanal, çocuklara video izletme, oyun oynatma gibi bir, e, şeydi. Yani düşünün beş sene, e, sadece insanlara, e, şey, yetişkinlere böyle yönelik bir çalışma yapıyorsunuz. Sonradan böyle çocuklara, e, yöneliyor. Kullanıcınız çocuklar oluyor. Şeyi sevdim. Yani bunu böyle başarabileceğime inandım yaparız diye. Çünkü öğretmenlerle, işte çocuk gelişimdeki profesörlerle falan çalıştık böyle orada. Güzel bir startup'tı. Onu bitirdim. Sonra kurumsal hayatım başladı. Yani kurumsala artık bir şey yaptım, evrildim. E, şu an buradayım.
Güzel. Peki e, İdefix ve D N R'da takım lideri olmak nasıl bir şey? Neler yapıyorsun? Yani sektör olarak da benim ekstra <laughs> ilgi duyduğum bir taraf. Ee, benim de daha öncesinde yayın evinde e, stajyerlik tecrübelerim olmuştu. Yani kitap tarafıyla çok ilgileniyorum açıkçası. Gerçi sadece kitap değil artık D N R ve İdefix ama neler yapıyorsun?
Evet.
Biraz ondan bahseder misin?
E, aslında burada, e, başta her şey biraz hani şey olacağını düşünmüştüm. Kurumsal olduğu için zor olacağına inandım aslında. E, ama şu an tamamen, e, hani departman olarak da, e, işte yaptığımız alanın, hani yaptığımız işlerin alanı olarak da biraz genişledi ve, e, açıkça söylemek gerekirse biraz daha rahatladık hani şeyle ekibimiz, çünkü büyüdükçe biraz daha rahatlıyor her şey ve çıktılarımız ona göre değişiyor.
Hı hı.
E, aslında burada takım lideri olmak, e, yani takımla alakalı olduğuna inanıyorum. Hani takımım, e, şu an iyi, memnunum herkesten. E, o yüzden buradaki bulgularımızla beraber ilerlediğimiz bir, e, proje şeyi var aslında, süreci var. E, o yüzden tamamen şey, var olan bir siteyi zaten, e, D N R'da, İdefix'te, e, yapılan bir sitelerdi ve bunları iyileştirmeye yönelik çalışıyoruz aslında şu an. E, tamamen hani buna odaklandık. Yani sitenin baştan sona analizini yapıp, e, yani neler değiştirebiliriz, neler iyileştirebiliriz, onu, e, bulmaya çalışıyoruz aslında. Şu anki, e, şeyimiz bu.
Ee, peki tasarımda en dikkat etmemiz gereken nokta sence nedir?
Tasarımda mı?
Evet.
Ee, şu an kendi e, alanımla alakalı mı konuşmam gerekiyor? Yani e, ticaret, e-ticaret.
Olur. Yani tabii olur sence. Yani kişisel düşünceni bu şeye katıp cevap verebilirsin.
Hmm, ya okey, tamamen kişisel konuşayım. Ya bence tasarımda e, minimalizm çok önemli ya. Ben kendim yani okuldan beri e, minimal bir yapıda ilerledim hep. Ne kadar karmaşık briefler gelse de yani bunu tamamen tek düzeye düşürüp e, karmaşık değil de yani kullanıcı bazlı düşündüğüm için bir yerden sonra hani bu kullanıcı buraya girdikten sonra e, istediğini kolay bulması için buna e, minimal bir e, ortam hazırlamamız gerektiğine inanıp tamamen minimal çalışmaya başladım. Ya tasarımda bence ilk yapmamız gereken, yap, ya dikkat etmem gerektiğini düşündüğüm şey minimalizm. Ondan sonra e, çeşitleri yani çevresindekiler tamamen brieflerle alakalı olacağına inanıyorum.
Anladım. Ee, sence peki gelecekte yapay zeka bizim mesleğimizi ele geçirir mi?
O yaklaşık dört beş aydır düşündüğüm bir şey. Bayağı korkuyorum. Ama oradaki tek şeyim e, hiçbir yapay zeka e, revizelerle uğraşmaz diye düşünüyorum. <laughs> Yani bu müşteri revizeleri.
Hmm.
O yüzden çok zor yani. Çünkü çok insanları mutlu etmek çok zor ya. Sen de biliyorsundur yani. E, yani hadi bir tık muhabbeti gibi aslında birazcık. E, o bir tıkı bence yapay zeka algılayamayacağı için bence sağlamız ya. Bir on beş sene daha buradayız ya gibi geliyor bana. on beş yirmi sene.
İnşallah bakalım. Peki bu alanı seçmek isteyen arkadaşlara bir önerim var mı?
Ya bu alanı seçmek isteyen arkadaşlarıma çok önerdim aslında. Ee, birçok insanı da bu alana ittim. Ee, neden? Neden? Ya bence yapılısı çok zevkli bir iş. Yani U X dediğimiz iş, e, yani ne bileyim herkes bir kullanıcı olduğu için kendisini hani karşısına alıp e, ne ya işte ben olsam ne isterdim mantığıyla gittiği zaman bence yapabilesi bir iş olduğuna inanıyorum ve en önemlisi yani, yani yaratıcılığını e, genişletti, geliştirdiğim bir durum bu. E, böylelikle hani e, ve üretiyorsun yani da bundan, bundan daha güzel bir şey yok. Ya ben o yüzden kardeşim, kendi kardeşime de mesela bunu öneriyorum. E, ama ya yaratıcılığını geliştiriyor ve kendini tatmin ediyorsun bir şekilde ürettiğin işlerle beraber. E, bu, bunu söyleyebilirim ya. Birçok insanı da dediğim gibi bu alana biraz e, itmiş olabilirim yani. Arkadan gelen e, ekipler, e, belki bir yerde çalışıyor olacağım onlarla inşallah.
Ne güzel. Em, Benim genel sorularım bu kadardı. Eklemek istediğin bir şey var mı?
Eklemek istediğim bir şey yok. Yani çok güzel bir, heyecanlı bir deneyimdi benim için mesela bu olay. Ee, hep de düşündüğüm ve yapmak istediğim bir şeydi podcast. Çünkü ben müzikle uğraşıyorum aynı zamanda.
Öyle mi?
Ee, hani evet, ve arkadaş çevremizde de her zaman işte şey yapıyoruz ya, işte bir tane açalım mikrofonu, konuşalım. Yani ne kadar saçmalayabilirsek o kadar saçmalarız falan diye. Ee, eğlenceliydi yani hani umarım senin için de öyle olmuştur. Çok böyle e, kafanı yormamışımdır inşallah.
Yok yok, bu arada henüz bitirmedim. <laughs> Daha henüz e, o mu bu mu sorularım var.
Ha, doğru, o var. Evet, onu takip etmiştim. Doğru, izlemiştim.
Aynen.
Ama seni de tanımak isteriz biz ya. Ben mesela seni tanımıyorum şahsi. Daha önce izlediklerimle böyle bir tanışıklığım vardı.
Ee, tamam, bir değişiklik olabilir. Biraz kendimden <laughs> bahsedeyim o zaman.
Evet, evet.
Ben şu an TesterYou'da e, Communication Designer olarak çalışıyorum. Ee, daha öncesinde çeşitli firmalarda art direktör ve e, grafik tasarımcı olarak çalıştım. Em, Bir yandan e, yarı profesyonel fotoğrafçıyım. E, fotoğraf, fotoğrafi art üzerine yüksek lisansım var. Communication Designer olarak tasarımın birçok farklı alanıyla <laughs> ilgileniyorum aslında. Em, hem web sitesinde U I U X tarafıyla hem işte dijital ve basılı her türlü tasarım işiyle, e, branding tarafıyla aynı zamanda e, TesterYou'nun tek tasarımcısı olarak ben sorumluyum. Bir yandan da bu podcastleri yapıyorum açıkçası. Hem benim için e, farklı bir deneyim oluyor hem de yeni insanlarla tanışıyoruz.
Teşekkür ederim.
E, ben teşekkür ederim sorduğun için. Değişik bir e, podcast oldu benim için de.
<laughs> İyi oldu, evet.
Em, o zaman e, sorularıma geçiyorum. Devam ediyorum daha doğrusu.
Lütfen.
U I mı U X mi?
Hmm. Ee, yani bu sektöre aslında U I yaparak hani zor başlarsın. U X'i biraz daha hani, e, genellemeye aldığımızda U X, e, ana şey olduğu için U X diyeceğim. Ama U I seviyorum. U I yapmayı çok seviyorum.
Genelde U I cevabını veriyorlar buna. Hatta herkes U I cevabını verdi bu zamana <laughs> kadar.
Evet. U X ama ya. Ama U I'yi seviyorum. Öyle diyelim. İkisi de benim bebeklerim yani. Nasıl ayırt edebilirim ki?
Evet, takım lideri olarak bu soruya cevap vermemen daha doğru <laughs> diyormuşum.
<laughs> Evet.
Um, peki canlı renkler mi, pastel tonlar mı?
Pastel tonlar, net.
Evet, minimalizm dediğin için bu cevabı vereceğini düşünmüştüm.
Evet, evet. Yani pastel, hep pastel kullanmaya özen gösteriyorum. Hiçbir alanda yormayacağına inanıyorum. Yani bu telefon tasarımlarında da öyle. Hani telefonların arka kısımları, renkleri var ya, araba renkleri de öyle.
Hı.
Web sitesinde de öyle yani. Bunlar canlı renkler insanı biraz böyle e, yorar gibi geliyor. Öyle düşünüyorum yani.
Evet. Ee, peki dark mode mu, light mode mu?
Dark.
Ee,
Ama e-ticaret <chuckles> orada çünkü dark çok mantıklı gelmiyor.
Neden?
E, çünkü dark mode biraz daha böyle e, seçemediğine inanıyorum ya ürünleri. Ama Snacks Up sanırım Snack Up e, dark moda girmiş.
Hı hı.
E, enteresan bir deneyimdi o da mesela. Karar olarak hani saygı duydum. Cesaret gerektiren bir şey. Ama dark diyorum ben de yani o yüzden. Beni biraz cesaretlendirdi.
Em, freelance mi, tam zamanlı mı?
Hmm. Yani e, galiba tam zamanlı ya. Çünkü e, bir düzen, bir rutin seven bir insanım.
Hı hı.
E, freelance'de biraz e, böyle şey oluyor. Ya her şey sorun oluyor, olabiliyor bazen. Bazen her şey mükemmel gidiyor. O yüzden tam zamanlı.
Okey. Ee, <laughs> yine de bu soruyu sormak istiyorum. Takım çalışması mı, tek çalışmak mı?
E, ikisini de e, deneyimleyip ızdıraplarını çekmiş biri olarak e, sanırım takım çalışması e, daha iyi.
Okey.
Ama uzun bir süre tek çalıştım. Yani tek yürüttüğüm şeyler oldu.
Hmm.
İşler oldu yani.
Evet, bu soruya da tek çalışmak diyen bir kişi vardı sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Genelde herkes takım çalışmasını seviyor.
Takım iyidir ya.
Peki daha fazla maaş mı, daha fazla özgürlük mü?
Ya bunu böyle geçen sene falan sorsaydın <chuckles> sanırım, sanırım özgürlük derdim. <chuckles>
Aa,
Ee, maaş ya. Yani maaş, daha fazla maaş.
okey.
Şu an öyle.
<laughs>
Bunda nasıldı cevaplar? Oranlar yani.
Ee, bu soruyu her zaman sormuyorum bu arada. Arada es geçiyorum. Ee, daha fazla şöyle diyen oldu.
Hmm,
Hani özgürlüğüm olsun ama maaşım da olsun yani Ee, öz, maaş özgürlük olmadıktan sonra çok daha fazla maaşına çok fazla yani bir şey yok diye daha çok eşit gibi. Maaş diyen de oldu ama.
eşit gibi.
Yani eşit gibi öyle.
Ee,
Ya bir şey olarak düşündüm ben. Eee, belli bir yerden sonra artık hani özgürlüğün tam olarak elinde oluyor. Eee, hani kimse buna çok fazla ket vuramıyor gibi geliyor bana.
Hı hı.
Eee, tecrübe ya da işte bu tamamen kendine eminlikle de alakalı birazcık. O yüzden maaşı seçtim yani. Eee, ona bir dipnot açıklamak istedim.
Tamam. Ee, ofisten çalışmak mı, remote mu? Veya hibrit mi?
Ofis. Ofis.
Hmm.
Eee, galiba office boy oldum ben ya. Yani geçen sene böyle değildim. <chuckles> Eee, ben şimdiye kadar hep remote çalıştım. Yani beş sene ardından, eee, üç sene remote çalıştım ve gayet iyiydi her şey. Eee, ama, eee, bir buçuk senedir home şey, eee, ofise geliyorum. Galiba ofisle alakalı. Bu ofisin, eee, güzel olduğu zaman, eee, çalışma ortamın ve çalışma arkadaşlarının da iyi olduğu zaman ofis gerçekten çalışılabilir bir yer gibi düşünüyorum ben. Çok kurumsal dışı, eee, olacak ama. Ya ama şu an memnunum ofiste çalışmaktan. Eve yakın olduğu için bu arada. <chuckles>
<laughs> Evet, bu soruyu ofis diyen tek kişisin bu arada. Ee, ama bunun birçok sebeplerinden birisi de eve yakın <laughs> olduğu için olabilir muhtemelen.
Tek.
Çünkü genelde herkes işte iki saatimi yolda geçireceğim de sonra şey yani sadece gidiş hani toplam gün içinde yolda geçecek vakitte falan derken evden çalışmanın rahatlığından bahsediyorum.
<unintelligible> Kesinlikle. Öyle bir durum olsa tabii ki ev.
Hı hı. Okey. Ee, çok teşekkür ederim.
Bitti mi?
Bu sefer bitti. <laughs>
Evet, süper. İyi, yani.
Ee, iyi ki geldin. Çok keyifli bir sohbetti. Ee, umarım tekrar karşılaşırız diyelim.
Ben teşekkür ederim yani davetin için. Eee, dediğim gibi heyecanlandırdı beni, eee, bu deneyim.
Hı hı.
Umarım güzel olmuştur yani.
Çok güzel, e, çok güzel denk gelmiş o zaman. Ben de mutlu oldum. Çok teşekkür ederim tekrardan. Görüşmek üzere diyelim. Kendine iyi bak.
Hoşça kal.